Araç değer kaybı nedir? Kaza sonrası değer kaybı olarak da bilinen araç değer kaybı, aracın yapmış olduğu trafik kazası sonrasında aldığı hasarların iyileştirilmesi için yapılan bakım, onarım ve tadilat gibi işlemlerden sonra, ikinci el piyasasındaki değerini ifade eden bir kavramdır. Bu kavram doğrultusunda kazadan sonra araç orijinal parçalar ile uygun bir şekilde tamir edilse bile, aracın ikinci el piyasasındaki değeri düşer. Bunun temel nedeni de meydana gelen hasarın, direkt olarak hasar geçmişi kaydına işlenmesidir. Bu durumu daha detaylı bir şekilde ele almak gerekirse, elimizde aynı marka ve modele sahip iki araç olduğunu varsayalım. Varsayılan bu araçlardan birincisinde hasar geçmişi kaydı bulunmaktadır. Diğerinde ise hiç kazası olmadığı için bir hasar kaydı bulunmamaktadır. Bu durumda hasar kaydı olan aracın değerinin, hiç hasar kaydı olmayan aracın değerine göre daha düşük olacağını söyleyebiliriz. Araç değer kaybı şartları nelerdir? Araç sahibinin araç değer kaybı başvurusunda bulunması için belli başlı şartlar bulunmaktadır. Bu şartları karşılayan her araç sahibi değer kaybı tazminatında hak talep edebilir ve bu tazminatı almak için gerekli yasal süreci başlatabilir. Hasar değer kaybı için istenen belgeler. Değer kaybı başvuru süresinde, hasar değer kaybı tespiti için gerekli belgeler önem arz etmektedir. Bu belgeler genellikle kaza sonrası aracın tamir edilmesi için yapılan faturalar, servis raporları ve varsa araç değer kaybı bilirkişi raporunu içermektedir. Bahsi geçen bu belgeleri ayrı ayrı ele almak gerekirse, kaza tespit tutanağı, bilirkişi raporu, aracın poliçe ve ruhsat bilgileri, hasar gören kişinin kimlik bilgileri, aracın hasar öncesi ve sonrası görselleri. Eğer başvuru bir vekalet aracılığı ile yapılıyorsa, onaylı vekaletname ile avukat bilgileri. Araç değer kaybı ile ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız açıklama kısmındaki link üzerinden direkt olarak sizler için hazırladığımız içeriği inceleyebilirsiniz.